Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün yirmi Mayıs Salı. Radyo Kassel'den merhaba. Almanya'da milyonlarca kişiyi ilgilendirebilecek yeni bir sosyal yardım önerisi gündemde. Aile Bakanı Karin Prien, aile üyelerine bakım yapan aile üyeleri için maaş yerine geçebilecek bir bakım yardımı parası uygulamasının başlatılabileceğini söyledi. Ancak bu fikir henüz yalnızca bir öneri düzeyinde. Uygulamaya geçmesi zaman alacak ya da hiç gerçekleşmeyecek. Funke Medya grubuna verdiği demeçte Almanya'nın yaşlanan nüfusu göz önüne alındığında bakım işini sadece profesyonellere bırakmak gerçekçi değil diyen Prien, bakım veren aile bireylerine finansal destek sağlanması gerektiğini vurguladı. Bakan Prien, bakım parasının nasıl hayata geçirileceği konusunda henüz net bir model sunmadı. Önerilen sistemin mevcut ebeveyn parası modeline benzer olabileceği konuşuluyor. Uzmanlar böyle bir uygulamanın özellikle çalışır durumdaki bakım yapanlar için ciddi bir rahatlama sağlayabileceği görüşünde. Prien bu yardımın hayata geçmesi için ekonomik koşulların iyileşmesini ön koşul olarak gösteriyor. Bakan, kaynaklar sınırlı, öncelik belirlemek zorundayız diye konuştu. Bazı sosyal kuruluşlar Prien'in planını memnuniyetle karşıladı. Paritätische Wohlfahrtsverband ve S O V D gibi kurumlar önerilen bakım parasının ebeveyn parası gibi sosyal olarak kademelendirilmiş ve gelir düzeyine göre belirlenmiş olması gerektiğini vurguladı. Bu kurumlar tek tip sabit bir ödeme modelinin sosyal gerçekliği yansıtmayacağı görüşünde. S O V D Başkanı Engelmeier, bakım verenlerin geçim endişesi yaşamadan bu sorumluluğu üstlenebilmesi gerektiğini söyledi. Önerilen modelde kişinin önceki net gelirinin yüzde altmış beşine denk gelen bir ödeme yapılması düşünülüyor. Bu konu aslında C D U ve S P D koalisyonunun daha önce söz verdiği sağlık ve bakım sisteminde yapısal reformlar kapsamına giriyor. Ancak hükümetin programında da ifade edildiği gibi aile bakım parasının gelecekte nasıl hayata geçirileceği halen inceleme aşamasında. Yani yapılacaklar kategorisinde değil, incelenecekler, araştırılacaklar kategorisinde yer alıyor. Haberi dikkatle dinlediyseniz bakanın bunun yerine getirilmesi için ekonomik gelişmeyi şart olarak koştuğunu kaçırmamışsınızdır.
Kadınlar bakımın bedelini yarı zamanlı çalışarak ödüyor. Bu açıklama V D K Başkanı Bentele'den geldi. Almanya'da kadınların yarı zamanlı çalışma oranı tarihi zirvede. Uzmanlar yapısal eşitsizliklerin kadınları hem ekonomik hem de sosyal açıdan dezavantajlı konuma ittiğini vurguluyor. Almanya İstatistik Ofisi'nin iki bin yirmi dört yılına ilişkin mikro sayım verileri iş gücü piyasasındaki toplumsal cinsiyet eşitsizliğini bir kez daha gözler önüne serdi. Verilere göre kadınların yarı zamanlı çalışma oranı yüzde kırk dokuza yükselerek şimdiye kadarki en yüksek seviyeye ulaştı. Erkeklerde ise bu oran sadece yüzde on iki. Sosyal Yardım Derneği V D K'nın başkanı Verena Bentele söz konusu rakamları endişe verici olarak değerlendirdi. Bentele'ye göre kadınların özellikle çocuk sahibi olduktan sonra iş hayatında geri plana düşmesinin temel nedeni bakım hizmetlerinin hala büyük oranda kadınlar tarafından üstlenilmesi. Kadınlar ev içi bakım işlerini ücretsiz olarak yerine getirirken bu emeğin karşılığını kariyerlerinden ve maddi bağımsızlıklarından feragat ederek ödüyor diyen Bentele, bu durumun kadınları ekonomik açıdan partnerlerine bağımlı hale getirdiğini ve yaşlılıkta yoksulluk riskini artırdığını ifade etti. Verilere göre çalışan annelerin oranı son yıllarda artış gösterse de hala babalara kıyasla daha düşük. iki bin yirmi dört itibariyle kadınların istihdam oranı yüzde yetmiş dört iken erkeklerde bu oran yüzde seksen bir seviyesinde. V D K toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlamak için kapsamlı reformlar yapılmasını talep ediyor. Bunların başında aile dostu iş modellerinin yaygınlaştırılması, haftalık çalışma süresinin otuz otuz beş saatle sınırlandırılması ve erkeklerin bakım emeğine katılımını teşvik edecek yasal düzenlemeler yer alıyor. Ayrıca kadınların daha fazla istihdam edilebilmesi için eş gelir vergilendirmesinin kaldırılması, mini job sisteminin sosyal güvenceli işlere dönüştürülmesi ve tam zamanlı çalışmaya geri dönüş hakkının garanti altına alınması öneriliyor. Bentele, kadınların iş hayatına daha aktif katılabilmesi için bakım altyapısının güçlendirilmesi gerektiğini de belirtti. Daha fazla kreş, tam gün okul ve gündüz bakım merkezleri açılması gerektiğini vurgulayan Bentele, işverenlerin de bu dönüşümde sorumluluk alması gerektiğini ifade etti. Gerçek eşitliği ancak yapısal reformlarla sağlayabiliriz diyen Bentele, kadınların iş gücü piyasasında hala ekonomik açıdan dezavantajlı bir konumda olduğunu ve bu dengesizliğin ancak siyasi kararlılıkla giderilebileceğini söyledi.
Değerli dinleyiciler, bilindiği gibi kirasını ödeyemeyen insanlar mahkeme kararıyla evlerinden çıkarılabiliyor. Bu durum Berlin'de son yıllarda daha sık yaşanıyor. Berlin'de zorla tahliyelerin sayısı iki bin yirmi dört yılında da arttı. R B B'nin haberine göre Berlin Adalet Bakanlığı'nın Sol Parti milletvekili Niklas Schenker'in soru önergesine verdiği yanıta göre geçen yıl iki bin dört yüz doksan beş hane evlerinden zorla tahliye edildi. Bu sayı iki bin yirmi üçe göre yüz yirmi altı artış anlamına geliyor. Zorla tahliyelere genellikle ödenemeyen kira borçları neden oluyor. Bunun sonucunda kira sözleşmesi feshediliyor. Mahkeme kararı ile gerçekleştirilen zorla tahliyeler ise ancak tahliye davası açıldıktan ve kiracılar gönüllü olarak evi terk etmedikleri için icra memuru tarafından uygulanıyor. Sol Parti'nin Berlin Eyalet Meclisi'ndeki konut politikaları sözcüsü Niklas Schenker, durumu zorla tahliyeler yerinden edilmenin en acımasız biçimidir diyerek eleştirdi. Çünkü bunlar çoğu zaman uzun süreli evsizlik sürecinin başlangıcını oluşturuyor. Çünkü mağdurlar kiraların yüksek olduğu bu piyasada uygun fiyatlı yeni konut bulamıyor. Sol Parti insanları evsizliğe sürükleyen zorla tahliyelerin yasaklanmasını ve federal düzeyde bu yönde yasal düzenlemelerin yapılmasını talep ediyor. Ayrıca Berlin eyaletinde kiracı danışmanlığı ve sosyal konut yardımlarının ilçe düzeyinde güçlendirilmesi gerektiğini savunuyor. Schenker ayrıca eyalete ait konut şirketlerinin artık zorla tahliye yapmamalarını istedi. Kiracıları tahliyelere karşı korumak için daha fazla kamuya ve kooperatiflere ait konut gerektiğini belirten Sol Parti milletvekili bu son verileri büyük özel konut şirketlerinin kamulaştırılması yönündeki taleplerini yenilemek için gerekçe olarak gösterdi. Berlin halkı bir halk oylamasında bu yönde çoğunlukla evet demişti. C D U ve S P D ise koalisyon sözleşmesinde buna uygun bir yasal çerçevenin hazırlanmasını kararlaştırmıştı. Ancak henüz bir taslak sunulmadı. Artan kiralar, sayıları azalan sosyal konutlar ve yeterli destek mekanizmalarının yetersizliği Berlin'de kiracıların üzerindeki baskıyı her geçen yıl artırıyor. Tahliyelerin sadece bir barınma sorunu değil, aynı zamanda toplumsal bir kriz işareti olduğu uyarısı yapılıyor. Değerli dinleyiciler, geldik Kassel'e. Kassel'de iki bin yirmi altı Mayıs ayından itibaren park düzenlemeleri değişiyor. Park ücretine tabi alanlar iki katına çıkarılacak ve özellikle bölge sakinleri için yıllık park izni ücretleri ciddi şekilde artacak.
Şu anda yıllık yirmi bir ile otuz euro arasında olan bu ücretler yüz on euroya yükselecek. Bu değişikliklerle şunlar amaçlanıyor: Merkez bölgelerdeki yoğun park baskısını azaltmak, yabancı araçların ücretsiz park etmesini engellemek ve bölge sakinlerini varsa özel otoparkları kullanmaya teşvik etmek. Yeni sistemle birlikte ücretli park bölgesi iki, Kassel'in birçok mahallesini kapsayacak şekilde genişletilecek. Bu alanlara yeni park otomatları yerleştirilecek, tabelalar ve işaretlemeler yapılacak. Bölge sakini iznine sahip olanlar bu makinelerden bilet almadan park edebilecek. Ancak diğer sürücüler için ücretli olacak. Bu değişikliklerin teknik hazırlıkları ve yasal süreçleri tamamlandıktan sonra uygulamanın bir Mayıs iki bin yirmi altıda başlaması planlanıyor. Tahmini maliyet yaklaşık beş milyon euro. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.